<laughs> Anne.
Merhabalar.
Merhaba.
Üstündeki yeni mi alındı?
O geçen senelik. Üstümüzdekilerin hepsi aromatikten yıkanmıştı.
Diyelim ki şöyle bir beyaz aldınız. İlk günkü gibi beyazlığını muhafaza edebilecek mi?
Aldığın gibi çıkıyor.
Diğer deterjanlarda neler oluyor böyle renk?
Beyaz mor gibi çıkıyordu.
Allah Allah.
Evet, yani mesela renkliyle yıkamışın gibi çıkıyordu.
Ama şimdi alomatiğe çevirince beyazlar diyorsun.
Evet. Çocuğum var benim şimdi. Onu giydirdim, dışarı çıkarttım. Pırıl pırıl parlıyor böyle, resmen güneş vuruyormuş gibi parlıyor.
E tabi alomatik böyle yüzeyden değil, böyle derinlemesine yıkıyor. Sinmiş kirleri bile temizliyor.
Şey, temizliyor.
Beyazlar sararmadan daha uzun süre beyaz kalıyor.
<laughs> Bir senedir kullanıyoruz, süper güzel.
Alomatikle beyazlar adeta ilk günkü kadar beyaz. Ya sizinkiler nasıl beyaz?
Birçok çıkmayacak lekenin bile çıktığını hakikaten gördüm. Elma şekeri lekesi mesela, hiç aklınıza gelmez, yere düştü. Üzerindeki şeker halıya yayıldı, kıpkırmızı, elle sildim, temizleyemedim. Kosta sıvı, biraz da tabii deterjanı falan vardı. Hakikaten de çıktı, hiçbir leke de kalmadı.
Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.